Haydi birlikte benim Back to Future koleksiyonuma bir bakalım. Ben de filmin, yani ilk 3 film, dördüncüsü ise oyunu. Evet, bu da özel olarak internetten getirttiğim, bu bana doğum günü hediyesi olarak alındı. Yani verilen paralarla aldım. O yüzden burada yapıştırmaya kıyamadım. O yüzden böyle bir tutturdum jelatinle. Kitaba zarar gelmesin diye. Genelde kitaplarımı damgalarım bu şekilde. Stamp eklerim. Kıyamadım, o yüzden yapışkan koydum. Bir şey olmasın diye. Piyasadakilerden farklı olarak ben içine ekletme yaptım. Daha ekletme yapacağım, bir parça daha ekleteceğim. Onu bulamadım internette. İnternette iyi bir çıktısını bulursam ekletmeyi düşünüyorum. Mezar taşı vardı. Filmi görenler varsa. Yoksa görün, kaçırılmaması gereken bir film. Evet, bunu ben eklettim. Bu hediye değildi. Birinci bölüm. Ve nasıl yapıldığını, nasıl şey yapıldığını görebiliyorsunuz. Çizimlere kadar böyle vermişler. Bunu ben ekledim bu şuraya akım kapasitörü diye. Bu çok tatlı. Hologramik. Şöyle yok oluyor. Yok oldu. Çok güzel. En çok da içine böyle bir şeyler verilmesine bayıldım. Çizimleri olması, yani her şeyin bir çizimi olması. Buraya da sticker ekledim ama yapıştırmadım. Kitaba zarar vermeyeyim diye. Şurasına da bunun renklisini ekledim. O da sticker. Bu da sticker.
Çok güzel. Tüm detaylarını vermişler. Telefon numarası da var. Kız Marty McFly'a not bırakırdı. O var. Şöyle kaydırayım ki göresiniz. Şunu ben ekledim. Kitapta yoktu. Oyuncu seçmeleriyle ilgili bir sayfa. Cezası bile var. Okulda ceza almıştı. Onu da koymuşlar. Çekimden bir kare. Bu ilk oyuncuyla çekilen sahneler. Sonra oyuncu kovuldu. Yerine şimdi bildiğimiz Marty rolüyle oynayan Michael J. Fox geldi. Bu eski oyuncularla çekilen, kovulmadan önce çekilen sahnelerden fotoğraflar. Burada hediyeler de var. Şöyle. Ama bu yanlış yere bunu yapıştırdıklarını düşünüyorum. Neyse. Hemen size göstereyim. Şöyle bir not yazmıştı. Çok güzel. Bunların olması daha gerçekçi oluyor. Tabii birkaç şey daha bekler miydim? Beklerdim. <laughs> Şuraya ben ekletme yaptım. Evet. Görünüyor, görünüyor. Aynı oyuncuyla devam. Çekilenler var. Ve oyuncumuz yeni Marty McFly'la Marty J. Fox devreye giriyor ve ilk alınan tepkilerden daha yüksek puanla alıp şu an bildiğimiz günümüzdeki muhteşem haline geliyor ki bütün herkes öyle düşünüyor. Bense muhteşem ötesi olarak düşündüğümü söyleyebilirim. Tabii bu benim için farklı bir bakış açısı var. Evet, kitap kapağı filminden bunları görmediyseniz zaten göreceksiniz. Ve gördüyseniz aa, wow, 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 wow. Evet, bu da bu şekilde partide onların fotoğrafları çok güzel. Bunu ben eklettim. Orijinal değil. Bunu ben çıkarttım. Şu şekil buraya koydum. Ekletme yapmayı seviyorum.
Yani çok emek harcanan bir şey. Bu kitap ilk önce 2015 yılında basılmış. Bu sonrasında 2020'de güncellenerek tekrardan piyasaya çıkmış. İlk kapaklar, ilk çıkış için tasarlanan afişleri görüyoruz. Ben bunları iyi ki de bu olmuş. Çünkü diğerlerinden başka filmler bu şekilde yaptılar. Mesela bunun aynısını yukarı vererek Jean Renoir'ın oynadığı bir film vardı. O var. Onunla birlikte bu şekilde yapmışlar. Buna benzer bir film daha görmüştüm bu şekilde. Zamanda yolculukla ilgili bir filmdi gene. Bill Murray'nin oynadığı filmdi sanırım. Bugün aslında dündü. Filmin adı yanılma payım olabilir. Öyle hatırlıyorum. Yani onların almışlar. İyi ki de bu olmuş. Yani arabayla ön plana çıkmış. Daha iyi olmuş. Neyse. Bütün her şeyi böyle konuşursak bütün kitabı size gösteremeyeceğim. Çünkü çok değinmek istediğim şeyler var. 2015 yılına gelindiğinde böyle bir şey. Ve hediye olarak bu en arkadaydı. Jaws. Jaws en arkadaydı. Ben bununla bağlantılı olduğu için şuraya koydum. Yapıştırdım ben. Jelatin koyaraktan. <laughs> Jelatin de tutmadı. Gel bakalım. Başka şey koyarsam çıkartma ihtimali olmaz. Ve bu hiç hoş olmaz. Bunlar çok güzeldi. Çok güzel. Evet. Filmden bir hediye daha. Para. İyi ki de 60'lara yapmamışlar. Filmin kamera arkasında 60'lara götüreceklerdi. İşte hippileri falan. İyi ki de böyle bir şey yapılmamış. Çünkü o zaman tamamen bu dünyanın kurmacasında biraz gerçekçiliği yitireceğini düşünüyorum ben. Burada da Almanak'ın faturası. Almanak'ın kapağını da beklerdim versinler ama vermediler. Bu arada kitap olarak da var. Ben bunu ekledim.
Ayakkabıdan almak isterdim. Bu arada ayakkabısını 2015'te piyasaya sürmüş Nike. Burada Nike ana sponsor gibi duruyor. Çünkü bütün filmlerde Nike giyer. Üçüncü filmde de Nike'ı vurgularlar. Ben de burada söylüyorum. Reklamı oldu. <laughs> Neyse. Bir şey değil. Evet, burada eksik olan konulması gereken, yani en çok da üzüldüğüm, şuraya ben ekleme yapacağım. Emmett Brown'un öldüğü ve gömüldüğü bir mezar taşı vardı. Mezar taşını ekletmek istiyorum. Evet, buraya mezar taşını ekletmek isterim. Çünkü orada bir tane eksik var. Buraya bir işaret koyalım. Oraya mezar taşını ekleteceğim. Böyle güzel bir şeyini bulursam. Filmdeki gibi bir kısmını bulursam. Böyle çizimleri var. Kamera arkasındaki olanları koymuşlar. Storyboardları eklediler. Bir de ben ekletme yaptım burada. Burada mektup geliyor. Ben ise bir tane zarf eklettim. Ama o orijinaline uygun bulamadım. Bunu ekledim. <clears throat> Bir tane daha eklettiğim bir şey var. Buraya Tennant'ı koyabilirdik ama ben Tennant yerine kendimi koymayı tercih ettim. Çünkü kitap benim. <laughs> Benden de bir şey olsun istedim. En azından böyle filme katkısı olsun. Bu arada bunun çizgi filmi, oyunu da var. Gördüğünüz üzere. Burada da onları şey yapmışlar. Ay, burada etiket verdiler, bilet verdiler. Yani müzikalını, son müzikalini yaptılar. Son bunun müzikal olarak verdiler. Bu animasyon serisi. Ben çocukken görüyordum. Bunu ben ekledim bu arada. Çocukken görüyordum ya, hatırlarım. Evet, bu da imzalı. Ben ekledim bunu da buraya. Evet, müzikalden Devam edelim. Başka eklettiğim var mı? Bir de Out Time'ı inşallah bir gün alırım. Burada gördüğünüz gibi o. Dergisi de var. Dergisinin olmasını isterdim ama bizde yok. Bir de şöyle bir şey vermişler. Gazete. Müzikalin tanıtım broşürü. Provalar vesaire. Neyse. Ve bitişte kendimi de ekleyerek <laughs> böyle hayaller ve gerçekler. Daha bitmedi. Ve sonunda ben de kendime şöyle bir şey bastırmıştım. Ne zaman girmesi beklenen <laughs> film tasarımımız bu. Bu şekilde. Kitabım böyle.